Düştüm ya lan. Oğlum ben takılı kaldım lan. <laughs> Aha düştüm sonunda. Bir gitti.
Burada birisi var Enes, bana yakın.
Geliyorum. Nerede oradaki?
Saat şurada. Şurada bir yer, dikkat et.
Enemies ahead!
Aha, binanın köşesinde.
Yukarıda mı? Uf, çok güzel. Bu başkası, onlardan değil o zaman. Diğerleri duruyor yukarıda.
Dursun dursun.
Şu arkadan oynayalım şunları. Bu başka. Buna da bomba attılar.
Gitme fazla. Hangi çatıda?
En son şundaydı.
Enemies ahead!
Ama nereye geçti bilmiyorum.
Tamam.
Burada.
Bekle, candayım.
Arkadan sıkan var.
Nerede piç? Enes dikkat et.
Görebiliyor musun? Abi yürü git bakayım.
Gel içeri gel başla.
Dur şurada bir şey ekledim.
Ya siktir git, neredesin? Orospunun evladı. Çatıda Enes, çatıda.
Mavi çatıda mı?
Atladı atladı geliyor. Atladı, sen gel bana.
Gelsin. Tamam gelsin, bekle. Gördüm adamı.
O da senin yerini biliyor ama.
Hep bilsen olur.
Kırmızılar açılmış yakın.
Aynen.
Pembeyi de açalım istersen. Öyle gidelim.
Pembe.
Bu tarafta.
Bende turuncu var. Ses burada. Baygın. Gördüm arkadaşını. O da baygın. Buradakini kaldırmaya giriyorlar. Bomba çekti.
Ben attım ben.
3 baygın.
Diğeri burada.
Oradaki arkadaşını kaldıracak. Kaldırmış, kaldırmış.
Kaldırmış.
Dikkat et. Geleceğim hemen. Gördüm. Geliyorum.
Bu değil, bu değil. Bunlar içeride hala Enes.
Çatı. Gitti. Baygın. Oyun abi. Temiz.
Hepsi mi öldü?
Evet. Bot.
Dışarıda ses var. O da temiz.
Bot bot.
Uf. Nerede başka?
Bir gitti. Biri bu. Aşağı. Vay ibneye bak ya.
Buse canım. Oh. 3x var başkan.
Alırım onu. Bir can basayım da.
Karşıda adam. Hassiktir.
Buradan yemiyor. Adam ışınlanıyor resmen.
Aynen aynen. Şu drop'a bakayım, belki AVM vardır.
Bak.
Groza var. Sana mı?
Bir baygın.
Neyse o tarafa gideceğiz herhalde. Arkaya mı gideceğiz, yukarı gideceğiz değil mi?
Yok, yukarı gideceğiz de.
Senin adam mı çaldı acaba?
Yo, arkadaşı oradaydı. Burada yakın ses var.
Görebiliyor musun tepeden?
Gördüm.
Çok güzel, çok güzel.
Ölü.
Tamam arkadaş da öldü onun. Bekle geliyorum. Alan verecek. Oraya alan dışı kalacak. Hiç gitme oraya.
Bir bomba sallayayım mı oraya?
Salla. Aha sıktı. Sıktı da nereden sıktı? Görüyor musun?
Göreceğim. Sen mi attın?
Evet.
Soldan yanaşıyorum, sağından.
Gördüm, gördüm, gördüm. Ta buralarda.
Enemies ahead!
Hadi kafayı yaladı lan. Kaçma kaçma, bekle. Yiyeceksin onu. M24'te ne kaçma.
Yapma, yapma.
Neyse canı yok. Vurursun.
Sana gelmeyeyim mi?
Bak sis atman lazım.
Görüyor musun sen adamı?
Şu an görmüyorum. Önüne çıkacak. Geliyor, sana doğru geliyor. Aşağı koşuyor. Bas bas bas, aşağı koşuyor. Bas vurursun, bas. Vuramadın. Daha şey arkası. Ağaç arkası seni gözlüyor. Çıkıyor. Aslanım benim.
Öyle 12 kilo almak olmuyor yani. Yiyelim şimdi.
Değil mi? Ama 13 tane var. 12 değil.
İyi iyi.
20 kill yeter.